Hasankeyf, Batman ilinde bulunan tarih ve kültür mirası ile bezenmiş bir ilçe. Bölgede 12.000 yıl öncesine ait kalıntıların bulunması ve bölgeye hükmetmiş her medeniyetten bir parça barındırması Hasankeyf'i, bölgenin incilerinden biri yapıyor. Uzun yıllardır devam eden Güneydoğu Anadolu Projesi'nin bir parçası olan Ilısu Barajı'nın tamamlanmasıyla beraber Hasankeyf'in çehresi de değişti. Ancak bu değişen yüzden kimileri memnun olurken birçok insan ise bundan çok rahatsız. Gelin videomuzda Hasankeyf'in tarihini ve değişen yüzünü inceleyelim. Şehrin tam olarak ne zaman kurulduğu net değil. İsmi ise doğal yollarla veya insan yapımıyla oluşan kayaların içinde kurulan şehir anlamına gelen Arapça, Hısn-ı Keyfa kelimesinden gelmektedir. Ayrıca Akat ve Mari tabletlerinde bahsedilen, nehrin yanında yer alan surlarla çevrili şehir olan Ilanşura'nın burası olabileceği de tahmin edilmektedir. Sasani İmparatorluğu'na karşı yapılan savaşta, Romalı lejyonerlerin kaldığı bir üs olduğu da bilinmektedir. İslam ordularının bölgeyi almasının ardından yönetimi genellikle Müslüman devletlerin altında kalmıştır. Fakat Anadolu'nun Moğol işgali sırasında şehir tahribattan nasibini almıştır. Daha sonrasında Safevi kontrolüne geçen bölge 1514 yılında Osmanlıların eline geçmiştir. Birçok medeniyetin kesişim noktası olan Hasankeyf, hepsinden eserler barındırıyor. Ilısu Barajı'nın bölgeye su toplamasından dolayı bazı eserler sular altında kaldı. Ancak birçok tarihi eser güvenli bir şekilde taşındı. Sular altında kalan eserler şu şekilde. Tarihi eserler, Eski Dicle Köprüsü, Hasankeyf Kalesi, Küçük Saray, Ulu Cami, Büyük Saray, Elriz Cami, Süleyman Cami, Koç Cami, Kızlar Cami, İmam Abdullah'ın Mezarı, Zeynel Bey Türbesi. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin bir parçası olan Ilısu Barajı'nın çalışmaları 1954 yılında başladı. Uzun bir çalışmanın ürünü olan baraj nihayet tamamlandı. Böylece ülkenin enerji üreten dördüncü büyük barajı olmuş oldu. Ancak Hasankeyf'in birçok mirası da barajın topladığı suların altında kaldı. Önemli tarihi eserler güvenli bir noktaya başarılı bir şekilde taşındı. Ayrıca Hasankeyf sakinleri de yeni inşa edilen şehire yerleşti. Ilısu Barajı, enerji üretimi, toprak ve su kaynaklarını iyileştirme alanında ülkeye faydası oldu. Ancak barajın, hem Hasankeyf'e hem de bölgenin ekosistemine ciddi zararları oldu.